Selamlar arkadaşlar tekrar. Parçalarımızı yaptık. Bunları sizle birlikte takacağız. Ben takmasını hızlı bir şekilde göstereceğim. Daha sonra da mikrometre ile bunların ölçümleri nasıl olmuş ona bakacağız. Yani amacımız sıfır boşluğa ulaşmak. Fakat ulaşabilecek miyiz? Göreceğiz.
Evet. Takma işlemini bitirdik. Şimdi üzerinde takalım. Daha sonra da ölçüm işine geçelim. Bakalım olmuş mu? Ben bir ara vereceğim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Selamlar. Şimdi kurdum. Önce x eksenini ölçelim. İsterseniz şimdi sıfırda, burada belki sizde çok az yanda görünebilir ama ben dik baktığımda sıfıra koydum. Mesela 1,5 gidelim. Evet. Şu an tam 1,5'ta ve yukarıda da 1,5 görünmekte. 3 gidelim. 3'te. Şimdi sıfıra gelelim. Evet. Şu anda da sıfırda. X eksenini yani herhalde boşluk vardır ama milyonda bir falandır. En azından %1'de şu an sıfırda. Herhalde binde de varsa bile yoktur zannetmiyorum ama binde bir belki vardır, belki yoktur. Şimdi x ekseni tamam. Y eksenini de hazırlayayım. Ona da bakalım. Evet. Şimdi y eksenine geldik. Burayı da denemek istiyoruz. 0 yapalım. Siz oradan tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ayarlamaya çalıştım ben. 50'de nokta 50'de 50. Evet, 1'de 1. Burada biraz kayma oldu çok az. Ama benim sıfırın yerinde bir kaymam var mı? Bakın bu çok net tuttu. 50 de tutuyor ama 0 çok az, yani milimetrenin 100 binde 5'i kadar, 3'ü kadar bir fark oluşuyor. O da çizginin herhalde biraz yana konması falanla ilgili bir mevzu. Bu bir tam tutuyor mesela. Hep tutuyor bu bir tam.
Burada da biraz şey oluştu. Tabii de şey de var. Döndürürken şu parçanın sürtünmesiyle de ilgili bir aksama olabilir. Çünkü oradaki mesafe az. Şuradaki mesafe. Yani şu parçayla şu dönen parçanın arasındaki belki öyle bir aksaklık da olabilir. Ama şu an geldiğim nokta gayet mutluluk verici. Ben ikna oldum. Şimdi şeye gelelim, sıfıra gelelim. Bakalım tutacak mı? Bak sıfırda tam tuttu. Yani yaptığımız parça amacına uygun yapmışız. Gayet güzel. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada şunu da hatırlatmada fayda var. Bu parçayı yaptığımda vidalar kullandık biliyorsunuz. O vidalar, yaylar buradaki iki parçayı ve mili biraz daha sıkıştırdı. Dönmesi biraz zorlaştı. Fakat en azından boşluğumuz kalmadı. Şimdi bu zaten bu marka, bu serilerde çok hızlı frezeleme yapamıyorsunuz. Yavaş yavaş, yani şu ayarda falan frezeleme yapma hızını böyle ayarlamanız lazım genel olarak benim gördüğüm. O yüzden de yaptığımız parçanın o bizi döndürmede zorlaması çok büyük bir problem değil. Zaten öyle kullanıyorduk genel olarak. Plastik, gerçi plastiği daha hızlı çevirebilirsiniz. Ama makul. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolar da çekeceğim. Başka bir koordinat sehpası için çekeceğim. Ve başka malzemeler için de çekeceğim. İzlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.